Şimdiye kadar yazılan tüm kitapları içeren büyük bir kütüphane hayal et. Seçtiğin kitaplara göre başka kitapları tercih eden birinden daha farklı bir bilgi birikimine sahip olarak belli bir değişime uğrayacaksın. Farklı dokular ve organlarda uzmanlaşmaları nedeniyle kök hücrelerimizde de benzer bir durum oluşur. Vücuttaki tüm hücre çekirdeklerinde tam DNA vardır. Bu, vücudun inşası ve çalışması için talimatlar içeren muazzam bir kütüphanedir. Bu kütüphanede kitaplar gen adı verilen DNA segmentleriyle temsil edilir. İnsanlar gibi kök hücrelerde diğer kitapları görmezden gelerek kütüphanedeki kitapların sadece bazılarını okur ve kas hücreleri de kemik veya sinir hücrelerine dönüşür. Peki bu süreci belirleyen nedir? Belki de en önemlisi uyarlama faktörleridir. Bunlar işlevi okumak ve kopyalamak için genlere bağlanmak ve onları yeni bir hücrede çoğaltmak olan proteinlerdir. Bir diğer faktör ise tetiklemedir. Bir grup hücre belli bir üretim hattına katıldığında hücre dışı ortamda aynı yolu takip etmek için kararsız hücrelere baskı yapan belirli sinyal moleküllerini salgılarlar. Yani hücre dünyasında bir tür akran baskısı oluşur. Kök hücrenin farklılaşması gayet karmaşık enzim süreçleriyle oluşur. Bunlar kısmen bilinmesine karşın bugüne kadar kök hücrenin izlediği yolun sürekli kısıtlamasının sonucu olan veya diğer tüm yolların nasıl baskı altına alındığı, yeni üretim hatlarının nasıl oluşturulduğu henüz tam olarak anlaşılamamıştır. Ama bu durum her oluştuğunda hepimizin genlerindeki her bir aşama, her bir adım tam bir kesinlikle yazılmıştır.